Evet, şimdi baba masalı zamanı. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, develer cirit oynar iken, kuşlar karada koşar iken, balıklar havada uçar iken, tavşanlar denizde yüzer iken, uzak bir diyarda bir kız çocuğu yaşarmış. Bu kız kırmızı renkli ve başlıklı bir pelerin giydiği için ona kırmızı başlıklı kız derlermiş. Bu kırmızı başlıklı pelerini üzerinden hiç çıkarmazmış. O yüzden herkes de ona kırmızı başlıklı kız diye söylermiş. Günlerden bir gün kırmızı başlıklı kızın annesi bir sepet dolusu yemeği onu çağırmış ve ona demiş ki, ormanın içindeki büyük annene bu sepet yemeği götürmeni istiyorum. O çok hastalanmış. O yüzden yemek yapamamış olabilir. Bunu benim için götürür müsün demiş kırmızı başlıklı kıza. Kırmızı başlıklı kız da tabii ki anneciğim, sen hiç merak etme. Böylelikle büyük annemi de ziyaret etmiş olurum demiş. Ve annesinden aldığı bir sepet yemeği koluna takmış ve ormanın içinde büyük annesinin evine doğru yola çıkmış. Büyük annesinin evine giderken kırmızı başlıklı kızı o sırada ormanın kötü kurdu fark etmiş ve onu gizlice takip etmeye başlamış. Kırmızı başlıklı kız kendi kendine konuşurken, umarım büyük annem iyidir. Bu yemekleri de yedikten sonra eminim kendini daha iyi hissedecektir diye konuşurken kurt onu duymuş. Böylelikle, demek büyük annenin evine gidiyorsun. Ben oraya senden önce gideyim de sana güzel bir tuzak kurayım diye düşünmüş kurt. Ve kırmızı başlıklı kızdan önce büyük annesinin kulübesine gitmiş ve onu bağlayıp bir dolaba kilitlemiş. Ardından da onun elbiselerine girip yatağa girmiş. Sonra da kırmızı başlıklı kızın gelmesini beklemiş. Daha sonra kırmızı başlıklı kız büyük annesinin kulübesine gelmiş. İçeri girmiş ve onun yanına yaklaşmış. Ama bir tuhaflık varmış. Çünkü büyük annesi çok garip görünüyormuş. Kırmızı başlıklı kız ona sormuş. Büyük anne, söyler misin senin ellerin neden bu kadar büyük demiş.
Büyük annesi ona, "Seni daha iyi sevebilmek için kızım" demiş. Peki demiş kırmızı başlıklı kız, senin burnun neden bu kadar büyük demiş. Büyük annesi ona, seni daha iyi koklayabilmek için kızım demiş. Kırmızı başlıklı kız, peki söyler misin demiş, senin ağzın neden bu kadar büyük demiş. Sonra kurt, tabii ki de seni daha iyi yiyebilmek için deyip kırmızı başlıklı kızın üzerine atlamış. Onun gerçekte kurt olduğunu anlayan kırmızı başlıklı kız hızlı bir şekilde kulübeden dışarıya ormana kaçmış. Kurt da onu peşinden kovalamaya başlamış. O sırada yakınlarda bir avcı av peşindeymiş ve sesleri duymuş. Bir de bakmış ki karşısına kırmızı başlıklı kız çıkmış. Söylesene küçük kız, sen ne yapıyorsun ormanda tek başına böyle demiş. Kırmızı başlıklı kız başından geçenleri avcıya anlatmış. Ardından kötü kurt ortaya çıkmış. Avcı kurdun önüne atılmış ve onu vurmuş. Böylelikle kurttan kurtulmuşlar. Sonra kırmızı başlıklı kız avcıya teşekkür etmiş. Birlikte büyük annelerinin kulübelerine gidip büyük annelerini dolaptan çıkarmışlar ve onu kurtarmışlar. Sonra da kötü kurtlara karşı ve onun gibilere karşı ormanın içinde her zaman dikkatli ve ihtiyatlı bir hayat sürmüşler. Bu masal da burada bitmiş. Şimdi videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki masalda görüşmek üzere. Hoşça kalın.